Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlanan TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İşçi problemleri test 2 olarak görülüyor. Şimdi 1. Hakan ile Filiz bir işi birlikte 3 saatte bitirebilmektedir. Hakan bu işi tek başına Filiz'in tek başına bitirdiğinden 8 saat erken bitiriyor. Buna göre Filiz bu işi tek başına kaç saatte bitirir? Hakan, Filiz. Şimdi Filiz A saatte bitiriyorsa, daha doğrusu Hakan A saatte bitirdiğini söyleyelim. Filiz A artı 8 saatte bitirir tek başına. Hakan 1 saatte 1 bölü A'sını yapar. Filiz 1 saatte 1 bölü A artı 8'ini yapar. Toplandı mı 1 saatte bu kadar yapıyorlar. 3 saatte işi bitiriyorlar. İki tarafı da 3'e bölüp şunu artık kesir olarak yana 1 bölü 3 yazabiliyoruz. Payda eşitleyelim. A artı 8 ne? A ile. 2A artı 8 olur. Aşağısı A kare artı 8A olur. Eşittir 1 bölü 3. İçler dışlardan 6A artı 24 eşittir A kare artı 8A. Burada 0 kalsın, karşıya atalım. A kare artı 2A eksi 24. Bunun çarpanları A artı 6 çarpı A eksi 4. A eksi 6 ya da A eşittir 4. A negatif olamaz süre çünkü. A 4 ise 4, 12. Filiz tek, yani 4 buldun diye direkt 4'ü işaretleme, soru gider. Filiz tek başına kaç saatte bitirir diye soruyor. 12 bulunur. Bir Denizli. Bir işi X ve Y günlerde bitirebilen iki işçi aynı işi birlikte 8 günde bitiriyor. X Y'den küçük olduğuna göre hangisi olabilir? İkisi eşit güçte olsaydı şöyle düşünecektin. İki işçi eş güçteki iki işçi 8 günde bitiriyorsa birisi 16 günde bitirir. Ama birisi biraz daha az sürede bitiriyor. Daha hızlı çalışıyor. Bitirme süresi daha az. O zaman 16'dan küçük olacak. Yani tek başına 16'dan küçük, burada bir tek 15 var. O yüzden bir tek olabilirlik burada geçerli. 2 Adana. Aynı kapasiteli 6 işçi bir işi başlıyor. Gün sonunda bir işçi işten ayrılıyor. Her günün sonunda bir işçi ayrılarak işe devam ediliyor. 6. gün sonunda iş bitiriliyor. Buna göre bitirilen bu işi işçilerden 3 tanesi sürekli çalışarak kaç günde bitirir? Bir işçi bir günlük yaptığı iş x metrekare olsun. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. güler olarak adlandıralım. 6 kişi birinci gün başlıyor. Bir işçi bir günde x yapıyorsa 6 kişi 6x yapar. Ertesi gün bir kişi ayrıldı, 5x'lik iş çıkar. 4x, 3x, 2x, 6. gün tek işi kalıyor. O da çalışıyor, bitiriyor. İşin tamamı ne olacak? 6 çarpı 7 bölü 2'den 21x toplam. Tek başına bir işçi x yapıyordu. Tek başına 21 günde bitirir ama bir işçi demiyor. 3 tanesi. 3 işçi bir günde 3x yapar. K günde 21x'i bitirir. Yani K'da 7 bulunur. Bursa.
Arda ile Ecrin bu işi birlikte 12 günde yapabiliyorlar. Arda 2 gün, Ecrin 4 gün çalıştığında işin 4'te 1'i bitiriyor. Buna göre Arda işi tek başına kaç günde bitirir? Arda'nın bir günde yaptığı iş A olsun, Ecrin'in E olsun. Birlikte 12 günde bitirebiliyorlarsa iş eşittir 12A artı 12B metrekare mi neyse artık. Arda bir günde A yapıyorsa 2 günde 2A yapar. Ecrin 4 günde, bir günde E yapıyorsa 4 günde 4E yapar. Buraya yanlışlıkla B yazdım, E yazayım. Heh. Bu işin 4'te 1'ine eşitmiş. 4'te 1'i. İşin tamamı buydu. 4'e bölersen 3A artı 3E. Bunu buraya, bunu da buraya atarsan A eşittir E çıkıyor. Aha, ikisini de birbirine eşit olduğu için ikisini E ya da ikisini A yazalım. A, A. İş ne çıktı? 24A. Arda kaç günde bitirebilir tek başına? Bir günde A yapıyorsa 24A'lık işi 24 günde bitirebilir. 4 Adana. 5. <clears throat> Naz 3 dakikada bir sayfa, Nil ise 4 dakikada bir sayfa yazı yazabilmekte. Naz ile Nil birlikte 28 sayfa yazıyı kaç dakikada yazar? Naz 3 dakikada bir sayfaysa 1 dakikada 1 bölü 3 sayfa. Nil 4 dakikada bir sayfaysa 1 dakikada 1 bölü 4 sayfa. İkisi birlikte 1 dakikada 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 sayfa yazar. Kaç dakika olursa 28 sayfaya eşit olur. İki tarafı x'e bölüp kolaylığını yapalım. 28 bölü x olarak buraya yazabiliriz. Payda eşitle 4 ile 3 ile 7 bölü 12 yapar. İçler dışlardan 7 çarpı x eşittir 28 çarpı 12. 7'ye böl 1, 7'ye böl 4. X 4 kere 12'den 48 aranan cevap olur. 5 Denizli. İki işçi bir işi sırasıyla 10 ve 15 günde bitirebilmektedir. İşçiler günlük çalışma sürelerini, işte burası önemli, 5 katına çıkarırlarsa kaç günde bitirir? İşin tamamı 10 ile 15'in ortak katından 30x olsun. A işçisi, B işçisi. Bir günde yaptıklarını düşünüyorum. A işçisi 10 günde bitiriyorsa 30x'lik işi bir günde 3x. B işçisi 15 günde bitiriyorsa 30x işi bir günde 2x oluyor. Şimdi kapasitelerini, sürelerini 5 katına çıkarıyorlarsa bir günde yaptıkları iş 5 katına çıkar. 15x, 10x. Birlikte bir günde 25x yapıyorlar. Kaç günde 30x'lik işi bitirirler? K eşittir 30 bölü 25. 5 ne de sadeleştir. 6 bölü 5 aranan cevap olur. 6 Bursa. Şimdi işte burada yeni bir soru tarzı göreceksin. Dikkat et, atlayacaksın. Atlamaman lazım. Diyor ki Ata bir işi tek başına 24-16 saatte. Eylül ise aynı başı tek başına 8 saatte bitiriyor. Ata çalışma hızını 3 katına çıkarırsa demiyor. 3 kat arttırırsa. Eylül çalışma hızını yarıya indirirse birlikte aynı işi ne kadar sürede bitirirler? 16 ile 8'in ortak katı iş 16x olsun. Yani 6 16 metrekare olsun, fark etmez. İş. Şimdi Ata ve Eylül.
Ata 16 saatte bitiriyor 16 metrekareyi. 1 saatte yapılan işi diyelim biz. O 1 metrekaredir. Eylül 8 saatte bitiriyor 16 metrekareyi, 1 saatte 2 metrekare. Şimdi 1 saatte yaptıkları iş değişiyor. Hızını 3 kat arttırıyor. Yani V iken 3V artarsa 4V hızını oluyor. 4 kat hızlandıysa 4 kat fazla iş yapar. 4V'lik iş yapar. Eylül hızını yarıya düşürüyor. 2 hız yapıyor. 2 metrekare yapıyorsa saatte V metrekareye düşer. Birlikte ne kadar sürede bitirirler? Birlikte 1 saatte 5V yapıyorlar. Kaç saatte? 16 V nereden çıktı ya? Yaptıkları iş 4'e 1 olur. 4 metrekare 4 katına çıktı. Yarıya düştü 1 metrekare. 5 metrekare yaparlar 1 saatte. Kaç saatte 16 metrekareyi yaparlar? 16 bölü 5. 2 ne genişlet? 32 bölü 10. Bu da 3,2'ye gelir. Yani buradaki arttırır, azalır ifadesine ya da katlanır ifadesine dikkat. Ceyhan. Güzel. Şöyle yapabiliriz. Az daha aşağı alalım. Aynı kapasitedeki 4 ustanın yaptığı işi 7 çırak yapıyor. Yani 4 ustanın yaptığı 7 çırağın yaptığına eşit. Yani ustanın yaptığına şöyle diyelim. Bir günde yaptıklarını söylüyoruz. Bir günde ustanın yaptığı 7x ise çırağın yaptığı 4x. 300 usta ile 5 çırağın 32 günde yaptığı işi 4 çırak kaç günde yapar? Şimdi 3 usta ile 5 çırağın bir gününe bakalım. 3 usta bir günde 3 kere 7'den 21x yapar. 5 çırak 5 kere 4'ten 20x yapar. Bunlar birlikte 32 gün çalışıyorlar. 1x çıkıyor. Kaç çıkar? 41x çarpı 32. 32. Aynı işi 4 çırak ne kadar günde yapar? 4 çırağın bir gününe bakıyorum. Bir çırak bir günde 4 ise 4 çırak 16x yapar bir günde. Kaç günde aynı işi tamamlarlar? X der gider 16'ya böl 1, 16'ya böl 2, 41'ini 2 çarpı 82 eşittir K olarak bulunur değer. 8 Denizli. Güzel, şöyle de yapabiliriz. Biraz daha yakınlaşabiliriz. Mahsuru yok. Buğra M ayda 2 halı, Aylin 3 ayda 4 halı dokuyabiliyor. Buğra ile Aylin birlikte 24 ayda 48 dokuyabiliyorlarsa M değeri nedir? Şimdi şöyle düşünebilirim. 24 ayda 48 halı dokuyorlarsa ikisi bir ayda 2 halı dokuyor. Şimdi M ayda 2 halıysa bir ayda 2 M bölü halı. Bu da 3 ayda 4 halıysa bir ayda 4 bölü 3 halı. Zaten bir ayda beraber dokudukları halıya eşittir. Bu da 2'dir. Eksi 4 bölü 3 olarak geçer. 2 bölü M eşittir. 2 bölü 3. M de buradan 3 olarak rahatlıkla bulunabiliyor. 9 Ceyhan. Şimdi bakalım. Bir işi bir usta 12 günde, çırağı 24 günde yapıyor. Aynı işi aynı güçteki 16 usta ile K tane çırak birlikte çalışarak bu işi 12 bölü 20, 17 günde yapabildiğine göre K nedir? 12'ne 24'ün katından işin tamamı 24x olsun iş. Usta 12 günde bitiriyorsa bir günde yaptıklarını yazıyorum. 2x. Çırak 24 günde bitiriyorsa x.
Aynı ustaki 16 işçi ve K tane çırağın bir gününe bakalım. Bir usta 2x'ti. 16 bir günde 2x yapıyordu. 16 usta 32x yapar. Bir çırak x tane yapıyordu. K tane çırak K tane x yapar. Beraber bir günde bu kadar yaparlar. 12 bölü 17 günde ne yapıyorlar? Aynı iş yapıyorlar. Yani 24x'ti iş demiştik başta. Renk değişikliğine gidelim. 12'ye böl 1, 12'ye böl 2. Şimdi 1'i içeri dağıt. 32x artı kx eşittir. 2'ni 17'ye çarp 34x. Karşıya at. Kx eşittir 2x gider. K da buradan 2 değerine gelir. 10 Adana. İşte buna dikkat edeceksin. Selin ile Zeynep ikisi birlikte 3 bölü 5 pardon 5'te 3'ünü 24 saatte yaptıkları bir iş var. Selin Zeynep'ten daha hızlı çalıştığına göre ve Selin'in yalnız başına işi M saatte bitirdiği bilindiğine göre M için hangisi doğru? Şimdi şöyle düşün. İkisi eş güçte olsaydı, yani Selin daha hızlı olduğuna göre, Selin'in çalışma hızı M olduğuna göre Zeynep'in çalışma hızına Z dersek daha küçük olacak. Daha hızlı sürede bitirir. İş 5 parça, 3 parçasını 3 parça 24 saatte bittiğine göre 1 parça 8 saatte, 5 parça 5 kere 8'den iş 40 saatte biter. İkisi birlikte yapıyor 40 saatte. Tekine eş güçte olsalardı ne olacaktı? 80 saatte yapacaktı. Öyle değil mi? Ama Selin biraz daha hızlı, 80'den küçük olacak. Onu biliyorum. 80'den küçük olabilir. 80'den küçük, 80'den büyük olmaz. Tamam. Bu üçünün olabileceğini görüyorum. Bir de dikkat ediyorum. İkisi birlikte bile 40 yapıyor. Öyle değil mi? Tek başına Selin 40 yapabilir mi? O zaman Selin'in yaptığı süre M 40'tan büyük. Yani 40 küçüktür M olacak. Bak 40 küçüktür M. Yani 80'den küçük ama 10 saatte de yapabiliyor diyebilir misin sen bunu? Diyemezsin. Çünkü ikisi birlikte bile 40 saatte yapıyor. 10 saat nasıl olsun? Daima doğrudur diyemem. 40'tan büyük olacak. Mesela burada 21 de aralıktadır. Daima doğrudur diyemem. Daima doğrudur dediğim 40 M küçüktür. 40 küçüktür M küçüktür 80. 11 Denizli. Şöyle yapalım. Güzel. O ortak bataryaya bağlı iki oyuncaktan birisi tamamı dolu bataryayı yalnız başına 24 saatte, ikincisi ise tamamı dolu batarya 24 saatte boşaltabilmektedir. Buna göre tamamı dolu bu bataryaya iki oyuncakla bağlanınca 2 saatlik sürede bataryanın boşaltılan kısmının yüzde kaçını birinci batarya boşaltmıştır? Şimdi batarya 1, batarya 2. 28 ile 24'ün ortak katı 24x'lik batarya kapasitesi olsun. Ama tamam. Boşaltan oyuncak 1, pardon. Oyuncak bunları şöyle yapayım. Batarya kapasitesi o. Bu oyuncak 1, oyuncak 2. 1 saatte ne erittiklerine bakıyorum.
Oyuncaklardan biri 8 saatte boşaltıyor tamamını. 24x'lik bataryayı 8 saatte boşalttığına göre 1 saatte 3x boşaltıyor. Diğer batarya 24x'lik bataryayı 24 saatte boşalttığına göre 1 saatte x boşaltıyor. Şimdi iki oyuncak da bağlanıyor. İkisi birlikte 4x'lik saatte şey boşaltırlar. Batarya boşaltırlar. 2 saatte bu 6x, bu ne boşaltır? 2x. Boşaltılan bu. Boşaltılanın yüzde kaçını boşaltmıştır diyor. 8x boşaltılan var. Ne kadarını birinci oyuncak boşaltmıştır? 6x. Bu yüzde kaça tekabül eder? K değil. 3 bölü 4. Sadeleştir 25. 25'ten 3 çarp. Pratik işlemleri yapmayı öğren. 75 çıkar. 12 Edirne. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Nereye? 13'e. Şöyle yapabiliriz. Bir pasta ustası bir günde 16 pasta. Çırağı ise 3 günde 4 pasta yapabilmektedir. Buna göre çırak ile usta birlikte 186 pastayı kaç günde yapar? Şimdi usta dikkat et, bir günde 16 pasta yapıyor. Çırağı bir günde yaptıklarını hesaplıyorum beraber. 3 günde 16 pasta ise iki tarafı da 3'e bölerim. Bir günde 14 bölü 3 pasta yaparlar. İkisi birlikte bu kadar pasta yapıyorlar. K günde artık kaç günde olduğunu hesaplıyorum. 186 pastaya eşittir. Payda eşitleyelim. 3 kere 16 48. 14 14 daha ekle. 62 çarpı K. Bu bölü 3'ü de karşıya atıyorum. 3 çarpı 186. 62'ye bölü 1, 62'ye bölü 3. K 3 kere 3'ten 9 olarak bulunur. 13 Bursa. Güzel. Eş güçlü 3 işçi 4 günde çalışarak 5 günde 40 sandalye yapabilmektedir. Buna göre eş güçlü 6 işçinin 60 sandalyeyi 5 günde yapabilmesi için günde kaç saat çalışması lazım? Şimdi şöyle düşün. 40 sandalyeyi toplam çalışma süresine bölersen bir sandalye için harcanan süre bulunursun değil mi? Evet. Şimdi 3 işçi 4 saat çalışarak 5 günde 3 çarpı 4 çarpı 5'ten 60 saat harcanıyor. Bir sandalyenin yapılma süresi değişmez. İşçilerin gücü değişmemiş çünkü. Eşittir. Bu sefer 60 sandalye için harcanan saate bakıyorum. 6 işçi günde 5 günde 5 günde günde kaç saat çalışması lazım? Çünkü oran olarak yine bir sandalyeye ayrılan çalışma süresi aynı olacak. Çünkü işçilerin kapasitesi değişmemiş. 20'ye böl 2, 20'ye böl 3, 2'ye böl 1, 2'ye böl 30. İçler dışlardan birine burayı çarptığımız zaten 30x gelir. Burası 30x, birine çarptım 30x. 30'una 3'ü çarptığımda 90. X buradan 3 olarak bulunabiliyor. 14 Ceyhan. Evet, şöyle az geri gelirsek sorunun bir zorluk tarafı bizim için kalmaz. Şu kargaşadan kurtulalım arkadaşlar. Şöyle bir temizleyelim orayı da.
Şöyle alalım. Peki bana diyor ki aşağıdaki grafikte Ali, Barış ve Can'ın yaptıkları iş karşılığında saat başı aldıkları ücret veriliyor. Güzel. Bunu güzel söylemişsin. Peki. Ali çalışmaya başladıktan 2 saat sonra Can, Can çalışmaya başladıktan 3 saat sonra Barış çalışmaya başlamış ve işi tamamlamışlardır. Demek ki diğerleri hala devam ediyor önce başlayanlar. Toplam kazandıkları para 218 lira olduğuna göre Can ne kadar kazanmıştır? Şimdi bak. Ali çalışmaya başlıyor. 3 saat sonra pardon 2 saat sonra Can çalışmaya başlıyor. Bunlar çalışmaya devam ediyor. Dikkat et. Bundan 3 saat sonra da Barış çalışmaya başlıyor. Sonra neredeyse beraber işi bitiriyorlar 2 saatte. Yani geliyorum. Ali ne kadar çalışmış? Buradan başlamış buraya kadar beraber bitirdiklerini soru söylüyor. X artı 5. Barış, sakın C'ye gitme, ikinci sırada C var diye. X saat. Can da X artı 3 saat çalışmış. Buraya kadar tamam. Saat ücretlerine bakıyorum. Ali'nin saat ücreti grafikten gördüğüme göre 7 TL. Barış'ın saat ücreti 12 TL. Can'ın 5 TL. Toplam kazandıkları para 218 TL ya. Toplam kazandıkları parayı hesaplayalım. Ali bu kadar saat çalışmış. Saat başına bu kadar alıyor. 7x artı 35 TL. Barış 12x alıyor. Can da bununla bunu çarparsak 5x artı 15 TL alıyor. Tamam mı? Yanına yazarım aslında. 12x. Kazandıkları para diyelim şöyle. Burası 3x değil. Yanlış yazmayalım. Böyle yapalım. 5x artı 15. Kazandıkları paranın toplamı 218 TL diyor. İşleme kalıyor son olayımız. 5x 12x oldu. 12x de burada 24x. Bunların toplamı 50 eksi 50 olarak karşıya geçer. Kaç olur? 168. Hani direkt sadeleştirme falan bir şey göremedim. 2 ne sadeleştireyim? 12x eşittir 84. İki tarafı da sadeleştirdim. X 7. Can'ın kazandığı parayı soruyor. Can'ın kazandığı para bu. X yerine 7 yazarsan 7 kere 5 35 artı 15'ten 50 Can'ın kazandığı para olarak bulunuyor. 15 Ceyhan. Bu test de bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.